Survivor All Star'da mavi takımdan Yağmur, oyun alanında sakatlanarak ambulansla hastaneye kaldırılmıştı. Kırmızı takımdan da Gizem oyun sırasında sakatlanarak hastaneye kaldırılmıştı. Bu ikiliden uzun süredir haber alınamıyordu. Bugün Acun Ilıcalı konseyde yarışmacıların akıbeti hakkında bilgiyi verdi. Mavi takımdan Yağmur'un yarış sırasında acele ettiğini ve yapılmaması gereken bir hareketi yaptığını, bu yüzden de ayak bileğinde kırık oluştuğunu, yarışmanın bitme tarihine daha az kaldığı için daha fazla devam edemeyeceğini ve Survivor All Star'a veda ettiğini açıkladı. Kırmızı takımdan Gizem hastaneye kaldırıldıktan sonra hakkında bilgi verilmemişti. Bugün onun hakkında bilgiyi de verdi. Dizinde oluşan menisküs ve kırıktan dolayı Gizem Memiş de daha fazla yarışmaya devam edemeyecek ve o da elenecek. Yarışmacılar vedalaşmak için adaya gelecek. Bu iki elemeden dolayı bu hafta üst üste erkek elemesi olacak. Sizler Yağmur'un ve Gizem'in yarışmaya veda etmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtin.